Kızım, güneşim, ben çok hastayım. Ölmeden senin emin ellerde olduğunu bilmem şart. Bu yüzden seni yurda bırakıyorum. Sanma ki baban seni terk etti. Sanma ki baban senden vazgeçti. Başka çarem yok kızım. Gül yüzlüm, talihsizim.
Anan hayatta kızım. Büyüyünce öğrenirsin elbet. Ya kendisi çıkar karşına ya da sen araştırır bulursun. Onu bulduğunda bana kızma. Anan senden vazgeçti Güneş. İstemedi seni. El kadar bebeydin. Kucağıma bıraktı gitti. Füsun Aslan Bey. Yani senin annen. Gücü, parayı, soyadını seçti. Onun sana analık edeceğini bilsem yine götürür verirdim. Ama senden bir kez vazgeçen hep vazgeçer. O kadında ne merhamet ne de analık duygusu vardır. Bunu hiç unutma güzel gözlüm. Unutma ki üzülmeyesin. Seni çok seven baban. Hasan.
Alo Miran. Bak. Azize sana kızını verecek, sen de bizden elini eteğini çekeceksin demiştin. Şimdi beni iyi dinle.
Kızım.
Bana kızım deme.
Azra neden? Ne oldu ki? Azra beni korkutuyorsun.
Sana Füsun kim dedim. Hatırladın mı? Sen de önemsiz biri demiştin.
Öyle zaten. Neden ki?
Ben sana güvendim. Anne dedim. Ama sen bana hep yalan söyledin.